Bu arada Mustafa Kemal meclisi feshedecek ama Ali Şükrü'den korkuyor. Yakasına yapışıyor. Ulan sen Cumhuriyet ilan edeceksin. Niye bu millete erkekçe söylemiyorsun diye. Bağırıyor. Deli bir adam, cesur bir adam. Onu Topal Osman'la yok etti. Topal Osman'ı binbaşı Rauf'la yok etti. Ler diyelim hadi. Bir tek ona yıkmayalım bunu. Netice Ali Şükrü Bey'in katli dolayısıyla umumi bir galeyan oldu. Çünkü sabit oldu ki Topal Osman tarafından bu cinayet işlendi. Maalesef vakit kalmadı, tafsilatıyla anlatamıyorum. Topal Osman 150 kişisiyle milli mücadeleye çete gitmişti. Zaferden sonra adamların terhis etti, 10 kişi kalmıştı. Mustafa Kemal onları onore etmek için siz benim muhafız kıtamsınız, Çankaya'nın bahçesinde bir yer verdi, burada barının diye. Onlar Topal Osman adamlarıyla birlikte Saman pazarında bir evleri vardı. Orada Ali Şükrü'yü davet ettiler. Osman Ağa hasta, seninle görüşmek istiyor, ziyaretine gelir misin diye. Kahve içerken arkadan adamlar yağlı kemendi boğazına geçirdiler. Ali Şükrü'yü boğdular. Getirdiler Çankaya'nın bahçesine gece gömdüler. 27 Mart'ta. 30 Mart günü ceset bulundu. Çünkü gece gömdüler, iyi gömemediler. Ayak dışarıda kaldı. Sinekler konup kalkıyordu. Bir kadın gördü, jandarmaya haber verdi. Ceset ortaya çıktı. Lakin bu vaka olduğu gün 10 kişi olan Topal Osman'ın adamları 30 Mart'ta 9 kişi. Bir tanesi bir adam bıçaklamaktan hapse düşmüş. Bu 9 kişiyi binbaşı Rauf Gazi sizi çağırıyor diyerek Çankaya Köşkü'ne davet etti. Bir sigara içme bahanesiyle bir adım geriye kaldı. 9'unu da öldürdü. Çankaya Köşkü'ne de silah attı saçaklara. Efendim katil meyyiten elde edildi. Ne biliyordun katil olduğunu? O hapse düşen adamı hapisten çıkardılar. O anlattı. Böyle yaptık, böyle yaptık diye. O hayatta kaldı. 10. adam hapse düştü. Cinayetle 30 cesedin bulunması tarihi arasında.
Adam bıçaklamış. Meclise itiraf etti. Topal Osman'ın idamına karar verildi. Ölüyü ayağından ulusta bir daha astılar meclisin kararı yerine gelsin diye. Topal Osman'ın yaptığı sabit oldu. Topal Osman konuşur korkusuyla böyle yok edildi. Bundan doğan kargaşa üzerine Mustafa Kemal Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Kurumu topladı. Meclis feshedilmiştir. 18 Haziran'da seçim var. Marş marş herkes memleket.